Evet arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm. Bu videomuzda ne yaptık? Mavi prensesimizi kusturduk. Toplamda 30 adet mavi prensesimiz var. Bunları ayrı bir küçük akvaryuma alacağız şimdi. Onu videosunu çekmek istedim. Kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. İzmir'de olanlara hediye edebilirim arkadaşlar. Sıkıntı yok. İletişime geçebilirsiniz yorumlar kısmından. Mavi prenseslerimiz burada, çok güzel renkleri. Sarı prenseslerimiz, yunuslarımız, frontoza, blue, zaire mobalar. Buradan akvaryumumuza ilave edeceğiz şimdi. Onu göstereceğim sizlere. Şöyle çok yüksekten değil. Bir tanesini önceden koymuştum. Şöyle yakınlaştıracağım biraz. Hem çekip hem videoyu alması biraz zor oluyor. Evet, iki tane kalmış. Hadi bakalım. Tamamdır. Koyduk arkadaşlar şu anda akvaryumumuza. Toplam 30 adet. Sarı prenses, beyaz prenses, 2 adet sarı, 2 adet beyaz. Bir adet de tekrar mavi prensesin ağzı dolu. Bunları şey yapacağım. Nedir onun adı? İlerleyen zamanlarda kusturacağım. Henüz balık oluşumu olmamış. Biraz daha küçükler. Abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Allah'a emanet olun.